Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere oyunda ay yılından dolayı efsane ve ücretsiz star hediyeleri verildi sekizinci gün itibariyle. Bugün sizlerle birlikte bu star hediyelerini açacağız. Fakat ana hesabımdakini açamayacağım arkadaşlar. Onunkini zaten daha önceki bir videomda açtım. Ondan da ne çıktığını merak ediyorsanız gidip kanaldan bularak videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu hesabımızdaki ücretsiz star hediyemizi açacağız. Efsanevi bakalım ne çıkartacağız arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Yalnız arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. O zaman şimdi direkt dükkanıma girerek başlayacağım arkadaşlar. Bu arada yanımdaki arkadaşlar da videoyu çıkmayı çok istemişlerdi. Ben de onları en azından videoda görünsünler diye bir yanıma aldım arkadaşlar. Sizler de kulübe gelerek videolara çıkma şansını yakalayabilirsiniz. Ve ayrıca kulübe özel yaptığım bazı özel turnuvalar var arkadaşlar. Onları da katılma şansını yakalayabilirsiniz. Birazdan zaten kulübü de göstereceğim. İsterseniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi beklerim. Ve zaten Mega Kumbarayı da her zaman fullledik arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle de daha kolay fullleyeceğimizden eminim. Şimdi efsane star hediyesine tıkladım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Yine bir kasmamız oldu tabii ki de her zaman olduğu gibi. Şöyle tıkladım bakalım. Evet. Oha! Amber çıktı. Şaka mı ya arkadaşlar? Bu bugün çıkardığım ikinci efsanevi oldu ya. Ana hesabıma da otuz bin kupa olmuştum arkadaşlar. Ona da efsanevi çıkarmıştım. Yine efsanevi çıkardık. Gerçekten bugün yani Supercell bizi şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar. Umarım sizlere çok güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Hala açmadıysanız açabilirsiniz. Açtıysanız da umarım güzel şeyler çıkartabilmişsinizdir. Şimdi tıkladım ve çıktım şöyle arkadaşlar. Şöyle savaşçılara geliyorum. Şöyle hemen seçiyorum Amber'imi de şöyle. Bam. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Amber'imizi de an itibariyle efsanevi star hediyemizden çıkarmış durumdayız arkadaşlar. Şimdi bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda ikinci hesabımıza da geçtik. Bakalım bu hesabımızda ilk hesabımız kadar şanslı olacak mı arkadaşlar? Şöyle geldim dükkandan yine ücretsiz ödüllerimizi toplayacağız ve en sonunda efsanevi star hediyemizi açacağız. Bakalım bundan da güzel bir efsanevi karakter çıkartabilecek miyiz? Şimdi sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar bunu da. Evet şöyle yine ücretsiz bir efsanevi ücretsiz ödülümüzü aldık. Ve geldik asıl konumuza ve efsanevi star hediyesine tıkladım. Bakalım bundan ne çıkacak. Tıkladım. Arkadaşlar şu an ses bende de yok. Ondan dolayı bir şey dönüyor mu dönmüyor mu anlamıyorum derken Nita çıktı. Koala Nita sanırsam aynı. Koala Nita'yı da bu hesabımıza çıkarmış olduk arkadaşlar. Bakalım bir sonraki hesabımızda ne çıkartacağız arkadaşlar. Hemen şöyle Koala Nita'mızı da şöyle savaşçılardan geliyorum. Seçiyorum sizlerle birlikte arkadaşlar. Şöyle geldim. Koala Nita'mızı da şöyle seçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana ekranımızda şöyle bir dursun arkadaşlar. Şimdi bir sonraki hesabımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda bir hesabımıza daha geçtik. Bakalım bu hesabımıza ne çıkartacağız. Şimdi şöyle geldim, yeniden ücretsiz ödüllerimizi almakla başlayacağız. Evet. Mücevherimiz geldi. Şu anda elmasımızı da alıyorum şöyle güzelce. Evet. D P katlayıcımızı da alıyorum şöyle. Evet, dönüyor şu anda ve geldik yine asıl konumuza, Efsanevi Star hediyemizi de birazdan sizlerle birlikte açacağız. Bakalım ne çıkartacağız. Efsanevi Star hediyesine tıkladım, bakalım ne çıkıyor arkadaşlar. Umarım buna da güzel bir şeyler çıkartabiliriz. İlk iki hesabımız gayet güzel başladı. Bakalım bundan ne çıkacak. Şöyle tıkladım. bin altın çıktı. Yani bunun olması gerekiyordu zaten bu videoda arkadaşlar. Bu hesabımıza çıktı. Yapacak bir şey yok. Ki şöyle biraz sesini de açayım arkadaşlar. Çünkü ne çıkacağını ben kendim de duymadığım için sizlere de ne yazık ki yaşatamıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hesabımıza da bin altın çıktı. Neyse ki ilk iki hesabımıza çıkanlar bunu, bu hatayı affettirdi bize diyebilirim arkadaşlar. Umarım bir sonraki hesabımıza çok daha güzel bir şeyler çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar, bilin bakalım yine ne oldu arkadaşlar. Yine ne yazık ki ekran kaydedici ile ilgili bir sorun yaşadığım için az önce bir kısmını çektiğim bu hesaptaki Efsanevi Star Hediyesi açılımının kaydı gitti yine arkadaşlar elimden. Neyse ki çabuk fark ettim de Efsanevi Star Hediyesini açmadan arkadaşlar kayda yeniden girdim arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu hesabımızdaki Efsanevi Star Hediyesini de açacağız arkadaşlar. Ki bu olay zaten kanalımızda artık klasikleşmiş bir şey oldu yani. Her videomuzda en az bir tane böyle bir olay yaşıyoruz ne yazık ki. Umarım en kısa zamanda da bunu da çözebilirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu hesabımızdan da kısaca bir bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Bu hesabımızın amacı şu ki bir sezon boyunca hiçbir ödül almadan yedi yüz kupadan itibaren ve Brawl Pass'teki herhangi bir ödül almadan bir sezon boyunca kasmaya çalışacağız bu hesabımızı ve en sonunda sezon bittiği zaman arkadaşlar sizlerle birlikte açacağız, bakalım neler çıkartabileceğiz. Böyle bir deney yapmak amacıyla böyle bir hesap açmıştım arkadaşlar. Bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım kanalda. Şimdiden yerinizi alaraktan videonun bildirimini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konumuza, Efsanevi Star Hediyesi'ne tıkladım, bakalım ne geliyor arkadaşlar. Bu arada bu hesapta sıfır bir hesap arkadaşlar. Sadece on tane karakterimiz var. Yani bir şeyler çıkar diye umut ediyorum. Şimdi tıkladım. Yine bir şeyler dönüyor. Der ki uuu güzel. El Primo'nun çok güzel bir kostümü çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. El Dragon Verdoso. Verdoso mu? Nasıl okunuyor bilmiyorum arkadaşlar. Artık bilen arkadaşlarımız yorumlara yazabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar El Primo'nun çok güzel bir kostümü çıktı ki zaten burada El Primo'nun güzel bir kostümü vardı arkadaşlar. Bunu da çıkarmış olduk ki yanlış bilmiyorsam bu da destansı bir kostümdü. Yanlış bilmiyorsam ki aynen öyle destansı bir kostümmüş arkadaşlar. Yani yani bedavaya yüz elli taşlık bir kostüm almış olduk arkadaşlar.
Bunun da deneme videosunu istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan yorumlardan belirtmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizlerle birlikte deneme videosuna çekebilirim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tür videoların devamı için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.